Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden pilotlar unutulmadı. İsimleri okunurken duygu dolu anlar yaşandı.
Siz değerli misafirlerimizi güzel yurdumuza taşımaktan ve kabin ekibi arkadaşlarım ile aynı ailede olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu zor günler geçtiğinde gökyüzünde yeniden buluşmak üzere. Saygılarımızla.
Görüntüler Türk Hava Yolları'nın Karadağ'dan gerçekleştirilen tahliye seferinden. 153 Türk vatandaşını Türkiye'ye getiren uçuş ekibinde görevli yardımcı pilot Kaan Yürekli ve kaptan pilot Onur Yazgan, Dünya Pilotlar Günü'nde koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden meslektaşlarını andı.
Ben Kaptan Pilot Onur Yazgan ve yardımcım Kaan Yürekli olarak ince düşünceniz için teşekkür ederiz. Biz de bu anlamlı günü koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybeden meslektaşlarımız Serdar Gündoğdu, Mustafa Özden Türkon ve Mehmet Ali Kılıç kaptanlarımıza atfediyoruz.
Sizinle aynı takımda olmaktan gurur duyuyoruz. Kabin amiri Dilara Kimya'nın anonsuna yolcular alkışlarla eşlik etti.
Değerli misafirlerimiz, bugün koşullar ne olursa olsun, dünyanın neresinde olursak olalım, bizleri sevdiklerimize güvenle ulaştıran pilotlarımızın günü. Sizlerin huzurunda uçuşumuzun kaptanları Onur Yazgan ve Kaan Yürekli ile ulusal havacılığımıza katkı sağlayan tüm pilotlarımızın Dünya Pilotlar Günü'nü kutluyoruz. Sizinle aynı takımda olmaktan gurur duyuyoruz.
Türk Hava Yolları basın müşaviri Yahya Üstün de sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bu yıl gökyüzü onlarsız daha renksiz, daha sessiz. Ama biliyoruz ki bu zor günler geçecek. Kaptanlarımız bizi yeniden gökyüzüne taşıyacak, sevdiklerimize güvenle ulaştıracak. Ülkemizin havacılığına katkı sağlayan tüm pilotlarımızın Dünya Pilotlar Günü kutlu olsun dedi.